Hazreti Muhammed deyince aklına ne geliyor?
Hazreti Muhammed deyince aklıma sevgi, saygı, mutluluk, hoşgörü, güzel ahlak geliyor.
Hazreti Muhammed deyince aklıma saygı, sevgi, hoşgörü geliyor. Çünkü Peygamber Efendimiz bütün dünyayı, bütün insanları, bütün müminleri seven bir insandı. O yüzden ona çok saygı duyuyorum, ben onu çok seviyorum.
Peygamberimiz yanında olsaydı ne yapardın?
Hani şu an onu tanıdığım için, siz değerli hocalarım bana anlattığınız için çok severdim, saygı duyardım, dediklerini yapardım yani. Lafını hani başımın tacı yapardım.
Hazreti Muhammed denince aklıma günler geliyor.
Ee, adını bile duyduğumda Peygamber Efendimizin kalbim durdu, ne diyeceğimi, ne düşüneceğimi bile bilmiyordum.
Onun için, o bizim için çok çok özel bir insan. Onu çok seviyoruz.
Eğer o burada olsaydı onu öperdim yani.
Hazreti Muhammed deyince ne geliyor aklına?
Muhammed deyince dünyada sevgi geliyor, saygı geliyor.
Ben şimdi Peygamber Efendimizin yanında olsam önce eteklerine kapanır, ona benim için Allah'a dua etmesini isterdim ve onu doyasıya öperdim.
Ben çok sevinirdim. Peygamberimizi görmeyi çok isterim ve e, inşallah ahirette buluşuyoruz kendisiyle.
Hazreti Muhammed şu an burada olsaydı onun izinden gitmeye çalışırdım. Onun yanından hiçbir zaman ayrılmazdım. Bütün gelmiş ve geçmiş günahların bağışlanması için ondan yardım isterdim.
Hazreti Muhammed şu an yanımda olsaydı herhalde hiç yanından ayrılmazdım. Sürekli yanında olurdum. Ve o, e, bana Kur'an'ı sürekli yorumlamasını isterdim. Yani kendi e, kendi yaşında küçükken benim yaşımda ne yapardı, ne ederdi, nasıl davranırdı diye sorardım sürekli.
Peygamberimiz şu an burada olsaydı biraz yalpalardım çünkü Peygamberimizi görmek çok büyük bir zevk olurdu herhalde benim için. Ağlayabilirdim, bir de herhalde ayaklarına kapanırdım.
Peygamberimiz burada olsaydı o beni yardımcısı olarak almasını dileyecektim.
Benim için dua etmesini isterdim.
Hazreti Muhammed burada olsaydı şahsen benim kalbim dururdu yani.
Çok şaşırırdım, hemen elini öperdim. Ben de o dua etmesini dilerdim.
Peygamberimiz deyince aklıma Yüce Allah'ın büyüklüğü ve kainatın güzelliği geliyor. Peygamberimiz burada, burada olsaydı ona sarılır, onu öper ve koklardım.
Onu gördüğümde direkt eline sarılır, onu öperdim. Ben onu çok seviyorum.
Hazreti Muhammed şu an burada olsaydı öncelikle mutluluktan ağlardım. Sonra saatlerce onu izlerdim. Onu çok seviyorum.
Eteğine kapanıp ağlardık.
Hazreti Muhammed şu an burada olsa ne yapardınız?
Peygamber Efendimiz'e layık bir ümmet olamadığım için kendimden utanırdım.
Hazreti Muhammed aklıma gelince e, huzurlu hissediyorum daha çok kendimi. Görsem de huzur hissederdim herhalde. Onu ilk gördüğümde de böyle baka kalırdım galiba.
İlk gelen şey şefkat kelimesi, e, güvenilir olması, nebi olması, son peygamber olması, e, Allah'ın sevgilisi olması, bunlar geliyor aklıma.
Peki o şu an burada olsaydı ne yapardın?
Büyük ihtimalle ilk bir şok geçirirdim, şaşırırdım, baka kalırdım kendisine, bütün yüz hatlarını hani incelerdim, hayranlıkla, gıptayla bakardım kendisine.
Hazreti Muhammed deyince aklıma güven geliyor. Hazreti Muhammed'i karşımda görsem büyük ihtimal şaşırırdım ve birden ağlamaya başlardım.
Hazreti Muhammed deyince aklıma huzur geliyor, hoş, hoşgörü, mutluluk, insanlara karşı sevgi, sürekli sevgi aslında ve ilahi anlamda Allah'a olan aşk geliyor.
Yani o kadar bu soruyu biliyorum tabii, düşündüm düşündüm farklı bir şey bulamadım ama gerçekten huzur, yani huzur tek kelimeyle.
Peki o şu an burada olsaydı?
Tek kelimeyle değil bu, tek bir cümleyle söylersem bunu e, sanırım düşer bayılırdım, sonra da kalkar ağlardım yani, başka bilemiyorum.
Allah'ın Resulü, son peygamber, hoşgörü, rehber e, diyebiliriz. Şu an olsaydı, görseydim ne yapardım onu bilemiyorum. E, tabii söyleyince bile insan heyecanlanıyor herhalde, sarılmak isterdim. Tabii izin verir miydi bilmiyorum ama herhalde verirdi.
Ve ümmetini bu halde görseydi şaşırır mıydı?
Hazreti Muhammed e, bugün yaşıyor olsaydı ve burada olsaydı herhalde ona baka kalırdım. Yani onun e, dürüstlüğünü, nasıl bu kadar temiz olduğunu öğrenmek isterdim.
Ee, soracağım tek şey Alevilik ve Sünnilik çatışmasını ortadan kaldırması.
Huzur, huzurlu oluyorum onun adını duyunca ve sevgi. Ee, sevgi, kadını sev, anneyi sev, ee, senden olan ve olmayanları sev, gayrimüslimi sev, Müslümanı sev. Ee, yani kısacası sevgi geliyor aklıma. Burada olsaydım, cuma vakti olduğu için beraber cuma namazı kılmak istedim onunla.
Hazreti Muhammed deyince aklıma onun sembolü olan gül geliyor. Çünkü onun kadar saf ve masum. Ama o şu an burada olsaydı sanırım elim ayağıma dolanırdı.
İslam aleminin en tepesinde yer alan kişi aklıma gelir.
O şu an burada olsaydı?
Çok heyecanlanırdım, ne yapacağımı bilmezdim.
Peygamber Efendimiz aklıma gelince en başta aklıma rahmeti geliyor, şefkati geliyor, adaleti geliyor ve saygı geliyor.
Seni görmeden öldük.